Silav hevalno, merhaba arkadaşlar. Kürtçe101 kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda Kürtçe kurmancı öğrenmek isteyenlere veya Kürtçesini geliştirmek isteyenlere pratik nokta sunmaya amaçlıyoruz. Bu dersimizde sizlerle Kürtçede büyük ve küçük harflerin kullanım kurallarını keşfedeceğiz. Kürtçe yazarken nerede ve ne zaman büyük veya küçük harfle yazmalıyız, bunu öğreneceğiz. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. İlk doğru yazım kuralımız birçok dilde olduğu gibi Kürtçe'de de her yeni cümleye başlarken cümlenin ilk harfi büyük yazılır. Ez xwendekar im, li zanîngeha Dîcleyê dixwînim, niha di pola sêyemîn de me örneğinde de anlaşılacağı gibi Kürtçe'de de her cümleye büyük harfle başlamak en temel kuraldır. Bu örnek metinde her cümlenin büyük harfle başladığını görebilmekteyiz arkadaşlar. Sıradaki kuralımız, Türkçe'de olduğu gibi Kürtçe'de de özel isimler, bölge, şehir ve ilçe gibi yer adları büyük harfle başlar. Örneğin Welat, Rozerin, Berfin, Baran gibi Kürtçe isimler de her zaman büyük harfle başlar, büyük harfle yazılır. Yine aynı şekilde Mezopotamya, Dicle, Amed, Ankara, Stenbol gibi yer adları da yine büyük harfle yazılır. Aynı zamanda özel kurum adlarında bulunan her bir kelime büyük harfle yazılır. Örneğin Rêxistina Mafên Mirovan yani İnsan Hakları Örgütü, Dadgeha Mafên Mirovan Ewropayê yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Saziya Zimanê Tirkî, Türk Dil Kurumu, Enstitüya Kurdiya Parisê. Bu örneklerde de görüldüğü üzere özel kurum adlarında bulunan her bir kelime büyük harfle yazılır. Aynı zamanda coğrafi terimler zamanla özel bir yerin adıyla özdeşleşip o yerin adıyla anılmaya başlamışsa büyük harfle yazılır. Yok eğer genel bir kullanımı söz konusu ise küçük harfle yazılır. Örneğin Çê Agirî, Çemê Dîcle, Pira Dehlerî ve Birca Belek gibi örneklerde coğrafi terimler özel bir yerin adıyla özdeşleştiği için artık büyük harfle yazılmaktadırlar. Örnek cümlelere bakacak olursak, Min beriya çemê li gundê xwe kiriye örneğinde çem yani nehir terimi burada genel bir anlamda kullanıldığı için küçük harfle yazılmıştır. Ancak ez çûm ber çemê Dicle ifadesinde ise Dicle nehrindeki nehir ifadesi bu isimle özdeşleştiği için artık büyük harfle yazılmaktadır her zaman. Bir diğer kural ise herhangi bir ünvan nitelediği isimle özdeşleşmişse büyük harfle yazılır. Eğer genel bir kullanımı söz konusu ise küçük harfle yazılır. Serokê Amerîkayê Donald Trump yani Amerika Başkanı Donald Trump örneğinde Amerikan Başkanı dediğimizde ilk akla gelen isim Donald Trump olduğu için burada Serok ifadesi yani başkan ifadesi bu isimle özdeşleşmiştir ve büyük harfle yazılır. Ancak eğer bir ünvan genel bir anlamda kullanılmışsa küçük harfle yazılır. Örneğin Trump Serokê Amerîkayê yani Trump Amerika'nın başkanıdır örneğinde buradaki ünvan genel bir kullanım olduğu için küçük harfle yazılmaktadır.
Bir diğer kuralımız din ve inanç isimleri ve onlardan türetilmiş sıfatlar küçük harfle yazılır. İngilizce'de ve Türkçe'de bu isimler büyük yazılmasına rağmen Kürtçe'de bu isimler küçük harfle yazılır. Bunun temel sebebi Kürtçedeki bazı dil bilgisi kurallarının Fransızcadaki kurallar göz önünde bulundurularak hazırlanmasıdır. Burada göreceğiniz gibi Müslüman, Cuhu, Hristiyan ifadeleri küçük harfle yazılmıştır. Ancak Türkçe'de ve İngilizce'de bu isimler büyük harfle yazılmaktadır. Müslüman yani Müslüman, Cuhu, Yahudi, Hristiyan, Hristiyan manasında kullanılan dini ifadelerdir. Buradaki örnek cümlelerde ise Müslüman, Cuhu ve Hristiyan isimleri küçük harfle yazılmıştır. İlk cümledeki Ramazan ifadesi de özel bir dönem adını temsil ettiği için büyük harfle yazılmaktadır. Dilerseniz örnek cümlemizin tercümesini yapalım. Di meha Ramazanê de Misilman rojiyê digirin. Ramazan ayında Müslümanlar oruç tutarlar. Quds ji bo Cihû, Hristiyan û Misilmanan bajarekî pîroz e. Kudüs, Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar için kutsal bir şehirdir. Bir diğer kuralımız, Kürtçe gün ve ay isimleri eğer genel bir anlamda kullanılıyorsa Türkçedeki gibi küçük harf ile yazılır. Burada da Düşem, Yekşem, Avril gibi gün ve ay terimleri genel anlamda kullanıldığı zaman Türkçedeki gibi küçük harfle yazılmaktadırlar. Ama eğer gün ve ay isimleri özel bir günü veya olayı ifade ediyorlarsa baş harfleri büyük yazılır. İlk örneğimizde Yekê Gulanê yani 1 Mayıs ifadesi 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kastettiği için baş harfleri büyük yazılır. İkinci örnekte Bîst û yekê Adarê yani 21 Mart tarihi Nevroz gününü ifade ettiği için Mart ayı anlamına gelen Adar ismi büyük harfle yazılmıştır. Üçüncü örneğimizde ise Dozdehê Îlonê yani 12 Eylül tarihi özel bir günü sembolize ettiği için yine İlon yani Eylül ayı burada büyük harfle yazılmıştır. Son örneğimizde ise Çarşema Sor yani Kırmızı Çarşamba ifadesi özel bir günü yani Ezdi Kürtlerinin bayramlarının birini ifade ettiği için büyük harfle yazılmıştır. Yine aynı şekilde özel gün ve dönem adları da büyük harfle yazılır. İlk örneğimizde Roja Evîndaran yani Sevgililer Günü ifadesi özel bir günü temsil ettiği için büyük harfle yazılmıştır. İkinci örneğimizde ise Cejna Karkeran yani işçi bayramı ifadesi özel bir günden bahsettiği için yine büyük harfle yazılmıştır. Kürtçe'de İngilizce ve Türkçenin aksine ulus ve millet isimleri küçük harfle yazılır. Türk, Kürt, Amerikalı gibi ifadeler Kürtçe'de eğer cümle başında yer almıyorsa buradaki gibi küçük harfle yazılmaktadır. Amerîkî, Tirk, Kurd. Bu ifadeler Kürtçe'de her zaman küçük yazılır eğer cümlenin başında yer almıyorsa. Aynı zamanda Fransızca, İngilizce, Türkçe, Kürtçe ve Rusça gibi tüm dil isimleri Kürtçe'de küçük harfle yazılmaktadır. Bu isimler eğer cümlenin başında yer almıyorsa cümle içerisinde küçük harfle yazılmaktadır. Ancak Türkçe'de bu isimler, dil isimleri büyük harfle yazılmaktadır her zaman.
Bir diğer kural ise akrabalık terimleri eğer birisi için mahlas halini almışsa büyük harfle yazılır. İlk örnekte Xaltîka Sosê ifadesi, yani Sose teyze karakteri Kürtçe bir YouTube dizisinde herkesin aklına kazındığı için büyük harfle yazılmıştır. İkinci örneğimizde ise Mam Sefo, yani Sefo amca, Mehmet Uzun'un romanlarında geçen bir karakter olduğu ve Mam terimi kendisi için mahlas halini aldığı için büyük harfle yazılmıştır. Bu örnekleri çoğaltmak mümkündür. Bir diğer kural ise Türkçe'de olduğu gibi tırnak içerisinde belirtilen bir alıntı söz veya cümle büyük harfle başlar. Kürt şair Yahya Ömeri'nin şiirinden alınan bu bilindik satır tırnak içerisinde yazıldığı için cümlenin ilk harfi büyük yazılmaktadır. Bir diğer kuralımız, yazı ve makale isimlerindeki kelimelerin hepsi edatlar dışında genellikle büyük harfle yazılır. Örneklerimize bakacak olursak, Rewşa Penaberiyê li Almanyayê, yani Almanya'da mültecilik durumu ve Rojnamegerî li Tirkiyeyê, yani Türkiye'de gazetecilik adlı örnek makale ve yazı başlıkları büyük harfle yazılmıştır. Sıradaki kuralımız ise iki noktadan sonra cümle geliyorsa ilk harfi büyük yazılır. Eğer sadece örnek veriliyorsa küçük harfle başlar. İlk örneğimizde iki noktadan sonra fakir dewlemend, yani fakir ve zengin örnekleri verildiği için küçük harfle yazılmıştır. İkinci örneğimizde ise iki noktadan sonra bir cümle geldiği için cümlenin ilk harfi büyük yazılmaktadır. Bir diğer kuralımız, özel edebi ve sanatsal eserler, dergi, gazete, kitap adları, makale isimleri ve benzeri isimler büyük harfle başlar. Örneklerde de gördüğünüz üzere Suc û Ceza, Mem û Zîn, Hamlet, Ulysses, Hawar gibi isimler özel edebi eser isimleri oldukları için büyük yazılmalıdırlar. Son kuralımız ise kısaltılmış şahıs, kurum ve anlaşma adları kısaltılmış semboller de büyük yazılır. Dilerseniz hemen örneklere bakalım. C.A. Bedirxan, yani Celadet Ali Bedirxan ismi özel bir isim olduğu için ve baş harfleri kısaltıldığı için büyük harfle yazılmışlardır. NATO yine bir özel kısaltma olduğu için büyük harfle yazılmaktadır. DYA, yani Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Amerika Birleşik Devletleri de yine bir kısaltma olduğu için büyük harfle yazılmaktadır. YS, yani Yekitiya Sovyetan, yani Sovyetler Birliği de yine bir kısaltma olduğu için büyük harfle yazılmaktadır. Evet arkadaşlar, bugün Kürtçede büyük ve küçük harflerin 15 kuralını öğrendik. Cümle başında, özel isimlerde, coğrafi terimlerde, dini sözcüklerde ve daha pek çok yerde nasıl yazmamız gerektiğini gördük. Umarım hem aklınıza kalmıştır hem de bu kurallar yazılarınıza renk katar. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki yeni derslerden ilk siz haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bi xatirê we, hoşça kalın.